Homo sapiens. Çıplak bedenine rağmen doğayla mücadele eden, aklıyla, zekasıyla, felsefesiyle hayata tutunan modern, düşünen insan. Yani bizler. Mağaralardan çıkıp avcılıktan yerleşik düzene geçen, hayvanları evcilleştiren, tarım yapan, madenle tanışan insan, doğanın nimetlerine sahip olabilmek için kendi stratejisini geliştirdi. Yaşadıklarını yazdı. Gördüklerini, aklından geçenleri resmetti. Gücüne güç katan binalar, heykeller yaptı. İnançlarıyla, duygularıyla, sanatıyla, hırslarıyla, savaşlarıyla, yine kendi türünden olan bilinçlerle, zekalarla, akıllarla rekabet etti, taktikler, yöntemler geliştirdi. Uçsuz bucaksız düşünceler yön verdi insanın ufkuna. Düşünen insanın var olmasıyla birlikte akıl oyunları başladı dünyada. Dünyanın en eski oyunlarından biri olan satrancın, önceleri milattan sonraki yıllarda Çin veya İran'da doğduğu düşünülürken, satranç dünyası bugün oyunun 4000 yıl önce Mısır'da oynandığına dair bilgileri değerlendiriyor. Zira satrancın atası olarak kabul edilen satranç benzeri ilk oyunlar belki de Mısır'dan kök almaktaydı.
Oyunun nerede ve nasıl başladığına dair bilgiler sürekli yeni araştırmalar ve yeni arkeolojik verilerin bulunmasıyla değişe dursun, değişmeyen gerçek, insan zekasının, aklının sınırlarını zorlayan satranç oyununun yüzyıllar boyunca tüm dünyaya yayılması ve milyonlarca kişi tarafından oynanmasıdır. İş adamı Akın Gökyay'ın hobiden tutkuya uzanan 40 yıllık satranç yolculuğunun ürünü olan dünyanın en büyük satranç koleksiyonu bugün Gökyay Vakfı Satranç Müzesi'nde yerli ve yabancı ziyaretçilerle buluşuyor.
Bu müze 13 Ekim 2015 tarihinde kapılarını ziyaretçilere açtı. Ve genel dünya geneline baktığımız zaman görürüz ki dünyada satranç müzeleri çok sayılı. 15-16 civarında satranç müzesi var. Şu anda içinde bulunduğumuz satranç müzesi bunlar içinde gerek işgal ettiği alan, kapalı alan bakımından, gerekse sahip olduğu satranç adedi bakımından ve çeşitliliği bakımından önde gelen birinci veya ikinci müze. Nereden çıktı satrança ilgi ve alaka? Ben şu anda 76 yaşındayım. Şimdiki çocuklar 10 yaşında, 8 yaşında satranç öğreniyorlar. Ben de o zaman adet olmamasına rağmen 10 yaşında satranç öğrendim. Tamamıyla bir tesadüftür. Babam çok iyi bir satranç oyuncusuydu. Bana öğretti satrancı. Ama o zaman şimdiki gençlerin sahip olduğu olanaklar da yok. Yani satranç oynayacağınız kimse de bulamazdınız. Onun için benim tek rakibim hocam babamdı. Yani gidip başkalarıyla satranç oynama imkanım yoktu. Epeyce bir süre satranç oynadım. Sonra gerek lise yıllarında gerek üniversitede satrançla ilgim, alakam eski yoğunluğunda olmadı, azaldı. Daha sonra iş hayatına atıldım. Birisi gel satranç oynayalım derse oynadım ama yani bir aşırı bir bağlılık yoktu. Ben avukatım, hukukçuyum ama bir aile şirketimiz var. O şirkette çok tasarım odaklı bir şirket. Bu sebeple hukukçu olmama rağmen tasarımla, dizayn işiyle yakından ilgilenmek durumunda kaldım.
Eşimle beraber yaptığım bir seyahatte aksesuarla ilgilenen bir işe ortak olduğum için çok güzel bir tasarım ürünü olan bir satranç gördüm Milano'da 1975 yılında ve onu almak için de 3 gün Milano'da bekledim. Hafta sonuydu, tatile geliyordum. Ondan sonra almaya devam ettik. Yani bir müze kurma fikri değil, güzeli almak, enteresanı almak fikriyle yola çıktık. Ondan sonra ne oldu? Ondan sonra gerekse firmadaki işler, gerek seyahati sevmem, gerek de uluslararası iş adamlarının hizmet kuruluşlarında aldığım görevler nedeniyle çok seyahat ettim. 103 ülkeyi ziyaret ettim. Ve bu ülkelerde değişik satranç takımları buldum. Ha bunu alayım, hadi bunu da alayım, bunu da alayım derken önce eve aksesuar koymak amacıyla edindiğim satrançlar çoğalmaya başladı. 20'ye gelince de evde koyacak yer kalmadı bunları. Mecburen fabrikada bir yer ayırdık. Oraya koyduk bu satrançları. Gelenlerin çok beğenisini kazanıyordu. Bir de satranç koleksiyonunu görmeyenler, yani sadece turnuva satrançlarını görüp değerlendirilenler, satrancın koleksiyonu mu olur demeye başladılar. Eşim çok ısrar etti. Bunları buraya hapsetmeye hakkımız yok, toplumla paylaşmamız lazım dedi. Tesadüfen Altındağ Belediye Başkanı Veysel Bey ile tanıştım. Kendisi çok aktif, çok vizyonu olan bir belediye başkanımız. Geldi, takımları gördü ve reaksiyonu çok büyük oldu. Dedi ki, ya senin bunları burada kilit altında tutman kadar büyük bir cinayet olmaz. Bunu toplumla paylaşman lazım dedi. Ve paylaşacağın yer de mahalde Ankara'nın ilk halini yeniden restore edip tamir ettiğimiz, güncelleştirdiğimiz Hamamönü olmalı dedi. Ben eskiden Kurtuluş'ta okurdum. Babamın işi de Anafartalar Ortaokulu'ydu. O zaman tabii ulaşım araçları bu kadar yoğun değildi. Şeyin içinden, Hamamönü'nün içinden geçerek babama gider, dönerdik aynı yolda. Yani ben burası da çok döküntü bir yerde. Hatta bir pazar günü eşim bana gel seni Hamamönü'ne götüreyim dediği zaman ben gayet katı reaksiyonumu koymuştum. Hamamönü'nde ne var? Hiçbir şey yok. Niye gideceğiz diye.
Sonra geldim eşimle gezdim. Veysel Bey beni çok gezdirdi burada. Ve burada bir satranç müzesi açılabileceğini, belki de Ankara'da satranç müzesi açılabilecek en doğru yer olduğunu görüşüne vardım. Bir vakıf kurduk 2013 yılında Şubat ayında. Ben bütün satrançlarımı bu vakfa hibe ettim. Ondan sonra da bir finansal kaynak vakfın emrine verdik. Ve vakıf ki arsa üzerine binaları eskiye uygun olarak yaptı. Ve hoş bir müze binası çıktı ortaya. Yani müze kadar bina da güzel bir tesis oldu. İki bina var. Bir tanesi bu büyük müze olan büyük bina. Bir de onun yanında tasarım ve yönetim olarak kullandığımız kafesi olan bir bina. Burada bir kafemiz var. Aslında satrancın nerede satıldığını kimse pek kestiremez. Genelde oyuncakçılarda, işte aksesuar satan yerlerde, hatıra satılan yerlerde bulunur. Bizim burada vakfa gelir temin etmek için kiraya verdiğimiz yerlerden birisi olan müzenin mağazasında enteresan satranç takımları bulabiliyorsunuz. Ben onlara şey verdim, nerelerde satranç bulabileceklerini verdim. Alıp getiriyorlar. Yani güzel satranç da bulmak mümkün burada. Şimdi böyle bir müzeye oluşturmaktan çok gururluyum. Çok ilgi çekiyor, alaka çekiyor. İkincisi, bu müzenin benim doğup büyüdüğüm şehir olan ve yaşamak istediğim, hayatımın geri kalan kısmında yaşamak istediğim Ankara'da olması da beni çok gururlandırıyor, mutlu. Çünkü her şeyi götürüp İstanbul, İstanbul diye veriyoruz. Ankara'mızda bir şey kalmıyor. Ankara'mıza sahip çıkmamız gerekir diye düşünüyorum. Bu müzede biz sadece klasik müze anlayışını sergilemiyoruz. Aslında müzecilik de benim yeni öğrendiğim bir olay. Hiç alakam yok müzecilikle. Ama burası alışılmış bir müze olayından çıkarmak istiyoruz burayı. Bunun için neler yaptık? Vakıf var. Vakıfın altında satranç müzesi var. Onun yanında satranç eğitimi vermeye çalıştığımız, satranç seminerleri düzenlediğimiz programlar var. Onun yanında burada turnuvalar düzenlemeye başladık. Her ayın Son cumartesi günü bir klasik müzik etkinliğimiz var. Her ay içinde de bir gün enteresan konularda söyleşiler yapılıyor burada. Böyle bir yaşam içine girdik. İnsanların çok ilgisini çekiyor. Ben ümitliyim ayakta kurup yaşayacağı konusunda. Ama yani bildiğiniz gibi müzeler bir kâr müessesesi değil. Zaten yani gelen ziyaretçi sayesinde, bir takım etkinlikler sayesinde ayakta durabilmeye çalışıyor. Ama asıl en büyük gelir kaynağı sponsorlar ve yaptığı projelerden elde ettiği gelirler. Ama bu satranç müzesi için değil, her türlü müze için, özel müzelerden bahsediyorum. Satranca bakarsan satranç bir oyun. Ama yani bir bezik gibi, bir bridge gibi bir oyun değil. Bunların çok üstünde bir akıl oyunu. Satranç şansa yer vermeyen bir oyun. Yani mesela bridge oynarsınız, kağıt gelmedi dersiniz. Tavla oynarsınız, zar tutamadım, gelemedi dersiniz. Ama satrançta böyle bir şey yok. Satrançta bütün oyununuzu siz kurguluyorsunuz. Büyük satranç ustaları var. Bunlar aşağı yukarı 9-10 hamle ilerisini görebilen satranç. Yani siz bir taş oynadığınız zaman karşıdaki ne yapacak? Karşısı 7-8 değişik hamle yapabilir, 3-4 değişik hamle yapabilir. Onun yapacağı hamlelere karşı sizin geliştireceğiniz hamleler ne olabilir? Bunu düşünmeniz, planlamanız lazım. Tabii bu da hep akılın, mantığın öne çıktığı sistemler. Şimdi satranç ne yapıyor? Satranç gençlere analitik düşünmeyi öğretiyor. Yani olayı parçalara ayırıp oradan bütüne giderek doğru bir hat çizmenizi, doğru bir yol çizmenizi sağlıyor. İkincisi, satranç insanlara strateji öğretiyor. Strateji insanların, kuruluşların, ticarethanelerin, sanayi kuruluşlarının en çok yapmaları gereken ve yaptıkları zaman da fayda elde ettikleri bir olay. Yani şimdi eğer siz bir strateji tespit etmiş, hedef tespit etmişseniz o hedefe ulaşmak için nasıl bir yol alacağınızı saptamanız lazım. Aslında bütün iş adamlarımızın ve politikacıların bir yerden bulaşması lazım bu satranca. Ben mutluyum bulaştığım için ama söylediğim gibi çok profesyonel bir satranç oyuncusu değilim. Biraz da bir sır vereyim. Yenilmeye başladığım zaman hemen mızıkçılık yapar, <laughs> satranç masasını terk ederim.
Şimdi satrançta genelde iki takım var ortada. Bu iki takım baktığın zaman diğerlerinin takımın elemanlarını alıp o takımı yenmek, vezirin, şahın eline geçip o takımı yenmek. Yani bir noktada bakıyorsunuz savaşı simgeliyor gibi geliyor. Belki bazı başkalarına da geliyor da bana gelmiyor. Şimdi şöyle gelmiyor. Bakın dünya barışının temelinde yatan olaylara, dünya barışı ancak tanışıklığın gelişmesi, insanların veya ülkelerin birbirlerini daha yakında tanımalarıyla mümkün olabilir. Satranç buna çok büyük hizmet ediyor. Şimdi birbirinin lisanını bilmeyen, birbirini hiç tanımayan iki kişi bir masanın etrafına geçiyorlar. Lisanlarını bilmiyorlar. Öyle olduğu halde bu iki insan saatlerce satranç oynayabiliyorlar. Ne oluyor? Tanışıklık tesis ediyor, tanışıklık gelişiyor. Gelişen tanışıklık aslında barışın sağlanmasında en büyük sebeplerden birisi. Hani dünya barışının anlayışına tanışıklığın gelişmesi vasıtasıyla satranç yardımcı oluyor görüşündeyim. Ülkelerin tarihlerini öğrenebiliyorsunuz. Yani şimdi siz burada dolaştığınız zaman aşağı yukarı 100'ün civarında ülkenin örf ve adetlerini, giyim tarzlarını, tarihlerindeki önem verdikleri olaylara ilişkin bir takım veriler elde edeceksiniz. Onu da sağlıyor satranç size. Değişik ülkelerin tarihlerini, kültürlerini öğrenmek yolunda. İyi bir dostluk mecra. İnsanlar satranç vasıtasıyla birbirini tanıyıp birbirini anlayabiliyorlar. Düşünme sistemlerini geliştirebiliyorlar. Yani bir oyunun çok üstünde bir oyun satranç. İki tane iddia var satrancın keşfedilmesi, bulunmasıyla ilgili. Bir tanesi daha eski bir iddia, daha eski bir görüş. Satrancın milattan sonra 3. yüzyılda Hindistan'da bulundu. Oradan Kuzey Afrika ülkeleri vasıtasıyla Avrupa'ya yayıldı yönünde bir görüş var. İkincisi görüş de Milattan sonra 150. yılda bugünkü Türkmenistan'ın hudutları içinde yaşayan Kuşan devletinin, Kuşan Türklerinin satrancı bulduklarını ve onların daha sonra Hindistan'a satrancı götürdüklerini benimseyen bir görüş. Her ikisi de olayın Asya orijinli olduğunun noktasından hareket eden görüşler. Tabii ikinci görüş bizim hoşumuza gidiyor belki. Yani Kuşan Türklerinin satrancı bulması ve çıkışın oradan Hindistan, Hindistan'dan Avrupa olması. Bugün dünyada daha çok Asya ülkelerinde çok yaygın satranç. Mesela baktığınız zaman Hindistan'da, Orta Asya'daki Türk devletlerinde, Kırgızistan, Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan gibi yerde, Tacikistan'da satranç çok yaygın. Öteki tarafa iniyorsunuz, Endonezya'da, Çin'de görüyorsunuz satrancı. Bu tarafa geldiğiniz zaman Avrupa ülkelerinde bakıyorsunuz. Avrupa ülkelerinde yani gerek imalat, satranç imalatı, gerekse oyun olarak da yaygın. Bunların içinde en çok ortaya çıkan da Fransa, İtalya ve Baltık ülkeleri. Tabii eski Sovyetler Birliği, şimdiki Rusya'da satrancın çok etkili olarak geliştiği bir yer. Azerbaycan öyle. Diğer taraftan gittiğiniz zaman Amerika çok büyük bir ülke, orada var biraz. Ama Orta ve Güney Amerika'da çok yaygın. Gerek imalatı gerek oynanması. Hırvatistan'ın bayrağında bir satranç tahtası var. Bir hikayesi de var bunun. Herhalde 1500-1600 yıllarda Venedik Dükü donanmasını alıp tam karşıda sahildeki Dubrovnik'i işgal ediyor. Ve işgalden sonra Dubrovnik Dükü'nün iyi bir satranç oyuncusu olduğunu öğreniyor. Ve adamla konuşuyor. Diyor ki ya diyor ben de oynarım satranç. Gel bir oyunu satranç oynayacağız. Kim yenilirse, ben yenilirsem şeyimi alıp, donanmamı alıp gideceğim. Sen yenilirsen ben burada kalacağım kardeşim. Ben burası ülkeme katacağım diyor. Oturuyorlar, satranç şey yapıyorlar, oynuyorlar bir oyun. Ve Dubrovnikliler Venedikleri yeniyorlar. Yendikten sonra da Venedik Dükü söz verdiği gibi donanmasını topluyor, ayrılıp gidiyor. Ve Hırvatlar da bu satranca olan şükranlarını göstermek için bayraklarına satranç tahtası koyuyorlar. Hala Hırvatistan'ın bayrağında satranç tahtası var. Ama gidiyorsunuz Hırvatistan'da enteresan bir satranç yok. Yani birkaç turnuva satrancı var. Onun dışında satranç yok. Son yıllarda Türkiye'de satranç çok enteresan bir şekilde ve çok alt yaş gruplarına inerek gelişmekte. Müzeyi ziyaret eden çocuklar o kadar dikkatli ki mesela bunu yanlış çizmişsiniz diyebiliyor çocuk müzeyi dolaştırırken. Bunun üç önemli faktörü var. Bunlardan bir tanesi şu andaki Satranç Federasyonumuzun çok aktif olması, Türkiye'nin değişik illerinde çeşitli turnuvalar düzenlemesi, belediyelerin satranç öğretimi konusunda ortaya çıkan olaylarına destek vermesi sebeplerden bir tanesi. İkinci sebep Milli Eğitim Bakanlığımızın okullarda satrancı seçmeli ders olarak koyması ve öğrencileri satranç öğretimine, satranç eğitimine yöneltmiş olması. Üçüncü sebep de tarihi Cumhuriyet'in ilk yıllarına dayanan bir milli bankamızın satrancı finansal olarak etkili biçimde desteklemesi. Bu üç faktör bir araya geldiği zaman şimdi 8-10 yaşında çocukların satranç öğrendiklerini ve başarılı şekilde uyguladıklarını görüyoruz. Bu akıl oyunlarını tarihte baktığımız zaman biz çok etkiliyiz Türkler olarak burada. Biliyorsunuz satrancın yanında diğer bir akıl oyunu var. Mangala. Mangala yine Orta Asya'da çıkan Türklerin uyguladığı bir sistem. Ben bütün gençlere satranç öğrenmelerini artık bizler için vakti geçmişse de iş adamlarının, politikacıların da satranç öğrenselerdi daha başarılı olacağını, herhalde yeni nesil, gelen yeni nesil politikacıların, iş adamlarının daha başarılı olacağına inanıyorum.
Bir ömre bedel tutkunun eseri olan ve başkentin müzeler bölgesi olarak da bilinen tarihi semtlerinden Hamamönü'nde yer alan Gökyay Vakfı Satranç Müzesi, Türkiye'de ilk, dünyadaysa az sayıda örneklerden biri.
Akın Gökyay'ın 1975'ten bu yana 6 kıtada 103 ülkeden topladığı, Guinness Rekorlar kitabına giren 412 satranç takımıyla birlikte toplam 553 satranç takımının sergilendiği müze, gezenleri dünya yolculuğuna çıkarırken satranç kurslarına, eğlenceli buluşmalara da ev sahipliği yapıyor.